Nisan meclisi ya da işte önümüzdeki mecliste buranın geçilmesiyle ilgili meclisten yetki alacağız. Kredimiz, olayımızı zaten onayladık, ondan yetki aldık. Ondan sonra e, sene Haziran gibi, yani yazın buraya kazmayı vurmaya başlayacağız.
Hmm.
Bir on altı on yedi ay gibi, on sekiz ay gibi. Ondan sonra yerleşiyoruz onlar. İşte yani ondan sonra ortalama
Bir sene öncesi sene mi?
bir buçuk sene falan bulur.
Değil mi?
Bir buçuk sene bulur. Zaten sizin,
Kontrat biterken denk geliyor
Hemen hemen
zaten sizin, zaten sizin,
ya.
kontrol başka
sizin
Kontrat biterken denk geliyor ya.
yerde.
yani sizin zaten yani tam bitmese de olmasa bile az bitmese yakın.
Bir, bir on sekiz ay daha kalıyor yani. Üç, üç sene kalıyor.
Yani az bir şey daha kalıyor.
Evet.
Yani normalde zaten hakkınız oraya gelmiş olsak bile hakkınız yanmayacak.
Anlamıyorum.
Hakkınız devam edecek.
Ha işte sağ ol, sağ ol. En büyük önemli o.
Hakkınızda sıkıntı yok.
Ha, hakkımızı yaptıktan sonra önemli değil yani.
Bak hakkınızda sıkıntı yok.
Yeniden sözleşme.
Başkanım otuz altı tane dükkan varmış işte.
Araç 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 gelip araç koyduğunuzda, eşyanızı koyduğunuzda aracınızı koyabileceğiniz yerde park ücreti almayacağız. Geleceksiniz, eşyalarınızı yükleyeceksiniz, size güzel bir yer vereceğiz.
Tam bir park alanı olacak, bir park alanı ayıracak.
Park alanı vereceğiz size ayrıca park alanı vereceğiz. Hiçbir sıkıntı olmayacak.
Evet.
Yani orada vatandaş rahat şekilde gelecek, alışverişini yapacak.
Başkanım ilk konuştuğumuz gibi o iki yüz seksen bir dükkan var, ben bunu çok istedim. Tamam o zaman bunları biz kabul ediyoruz. Yani ilk burada olanlar yani tabii bu hakkını ben yemeyeceğim. Tamam daha pazarcı ne istesin?
Hakları yemeyeceğiz. Buradaki vatandaşın hakkı yenmeyecek. Hiçbir sıkıntı yok.
Ben internetten sizi takip ediyorum. Çok güzel gidiyor, güzel de.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hiç kimsenin hakkı yenmeyecek. Buradaki vatandaş oraya çok güzel şekilde aynı şekilde yerleşecek yani.
Şöyle başkan da gel bakayım.
Hiç sıkıntı yok. Ya şekerden oldu. Çaycı borcum var.
Biliyorum.
<laughs> Ne var yok?
Ot, şeye, girişte otuz altı tane dükkan meselesi var.
Nasıl? Ne var?
O ne abi?
Ha, onu
Başkanım.
otuz altı
Biz anlayamadık.
dedikodusu var yani.
otuz altı değil o. yirmi üç tane alt katlı dükkan var, yirmi üç tane üst katlı dükkan var.
Evet.
İki tane dükkan var. Onlar o dükkanları biz pazar işi yok onun.
Pazarla ilişki yok mu onun? Ha, tamam.
Ha pazarcının işte o etrafında dükkan olabilir ya.
Pazar işi yok. Pazar işi yok.
Yani, o.
Onun bankada alabilir, normal bir esnaf da alabilir, orada bir kahveci alabilir, bir lokantacı alabilir.
Tabii. O belediyenin pazarı, o bizi ilgilendirmez yani.
Belediye de alabilir. Onun pazarcı alakası yok.
O pazarın dışında bir.
Orası sırf pazar ile ilgili kullanılacak. Birinci, ikinci kat. O yirmi tane dükkanı adam dükkan yapar.
Evet.
Ondan o şey yok yani.
Ya şimdi böyle bir aydınlanma, bilgilendirme olmadı da.
Sonra sen sordum ben zaten ha.
Ya şimdi başkandan ayrılmıyoruz, sonra toplayacağız biz pazarcıyı, biz de aydınlatacağız.
Daha toplayacağız. Bak şu anda
Şimdi
şey aşaması içindeyiz. Yani tam şeyler, yani proje, iki üç tane proje var. Ondan sonra
Şimdi kulaktan duyma e, Şimdi önce bir başkanla görüşelim.
Anlatalım diyoruz bazı şeyleri de. Şimdi oradaki yerleri
Şimdi yani bir de şimdi iyi oldu. Sen getir şimdi başkanı görür. Bu işi
herkes yani hiç kimse mağdur olmadan, hiç kimse sıkıntıya girmeden Perşembe Pazarı altı güzel bir şekilde gelecek. Orada trafik sorunu da çözülecek. Öyle hiçbir sıkıntı olmayacak yani. Millet dediği gibi değil. Her şeyin hesabını yapıyoruz. Her şeyin hesabını yapıyoruz.
herkes bir şey söylüyor.
Yok yok, her şeyin hesabını yapıyoruz.
Yani yok sıkıntı olacak, yok bilmem ne olacak.
Bir sıkıntı daha rahatlayacak trafik. Daha rahatlayacak, göreceksiniz bak.
İnşallah hadi bakalım.
Daha rahatlayacak yani. Daha da bir sıkıntı olmayacak yani. Şimdi orada ana yol var. Balıkçı Komedi Çabasal binasını şey buluyor. Oradan e, direkt karşıdan ikinci yollara geliyor değil mi?
He.
Orası aslında imar yolu. O binanı da yıkacak. Orası dümdüz gidecek. Orada araçlar sıkışmayacak bundan sonra. Tamam mı? Orada araçlar sıkışmayacak. Ha, gerekirse çarşamba günü mesela yukarıda otoparkı bedava yapacağım. Vatandaş gerçek alışveriş yapsın diye.
Evet.
Yani gerekirse, bunun hesabını yapacak gerekirse normal vatandaş orada gelip aracını çekecek, ücretsiz çarşamba günü otoparkını yukarıda aracını çekecek, alışverişini yapacak, gidecek.
Rahat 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 çekiyorum. Çok iyi olur başkanım inşallah.
Yani gerekirse onun hesaplarını kitaplarını yapıyoruz. Hepsini zaten açıklamadık da hesaplarını kitapları yapılıyor yani.
Tamam.
Mesela pazarcının, pazarcı, pazarcı geldiği zaman araçlarını malını yakacak, onlara özel bir yerde ücretsiz otopark getireceğim.
Ya tam olarak tam olarak tam olarak zaten her şey e, yoluna oturduğu zaman
Tamam mı? Sabah sabah geleceksin veya akşama geleceksin, malını yıkacaksın oraya. Oradan çıkacaksın, hemen çok yakın bir yerde ücretsiz otopark da olacak pazarcıya.
başkanım zaten
Daha ne yapacağız?
Yani bunların, bunların, bunların hepsini hesaplıyoruz.
Daha ne yapacağız?
başkanım zaten bunların hepsini anlatacak.
Ama daha bunların hepsi çıkmadı.
Projeyi bilmem neyi falan filan hepsini anlatacak yani. Bir akşam pansiyon üzerine bir toplantı yapacağız.
Abi yok abi. Gelin burası, şey, memleket çalışıyorum. İnşallah. Ne yaptın sen? Pazar çarşıya getireceğiz. Daha güzel, daha kalabalık, daha bol, daha bereketli geçimler, daha düzenli bir şekilde. Esnafımız da rahat edecek, halkımız da rahat edecek, herkes rahat edecek. Bunu getireceğiz inşallah. Bunları geri getireceğiz Alap'taki eski günler. Es, eski işler gene geri gelecek inşallah. Vatandaş Ereğli'ye gidiyor bak, cumartesi günleri Ereğli'ye gidiyor vatandaş. Alaplı pazarına kimse gelmiyor.
Ereğli'den bile vatandaş Cumartesi pazarda Alaplı'nın halkı var.
Eskiden Ereğli'den geliyordu, Düzce'den geliyordu, Akgöl'den geliyordu, Yığılca'dan geliyordu, Kozlu'dan geliyordu, Orman'dan geliyordu, Kandil'den geliyordu.
Aynen aynen.
Şimdi bunlar kesildi, Alap'taki vatandaş da gelmiyor şimdi. Bırak onlar gelmesi için Alap'taki vatandaş da gelmiyor şimdi. Hepsi Ereğli'ye gidiyor. Ama onlar gene geri getireceğiz inşallah. Var ya, bir tane şey oturmuyor, haberim olsun yani. Açıklaman doğru yani. Bir, ben şey yok. Hayır,